Herkese merhabalar. Yeni bir L S P D F R videosuyla karşınızdayım. Bu bölümde Bekçi serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bayağıdır çekmiyorduk Bekçiyi de, üç ay olmuş herhalde. Bayağıdır isteyenler vardı. Hazır dedim Sülo'da bir araba almışken sivil bir bekçi yapalım dedik. Araçta şöyle bir gece devriyesi. Şimdi bayağıdır Sülo'nun da araba sürmesini isteyenler vardı. Miras kalmış. Tarlayı satmış Sülo, bir tane Golf yedi almış.
Out of my way!
Sen ne diyorsun ya? Yürü yürü. Oyun başında daha dayak yeme şimdi benden. Şimdi güzel bir tane Golf yedi almış Sülo. T D I inceden de bir modifiye yapmış. Difüzör falan çift çıkacak egzoz ayarlamış. Rengi de güzel. Güzel bir kırmızı. Camlarda ufaktan film var. Üçkağıtçıya bak. Cam şeyde takmış. Panjur çakar da koymuş. Ben dedim sivil araba bak dedim. Trafikte bana gelirsen yazarım. Bilgin olsun. Şimdi gel bakalım Sülo. Hadi bakayım performansını göreyim senin. Şimdi güzelim Golf yediyi nasıl haşet ediyorsun? Oynat bakalım. <laughs> Şimdi inceden devriyemize başlayalım. Kapa kapıyı. Gel otur. Hadi bakayım sür de görem. Eee. Haydi bismillah, gazanız mübarek olsun. Bak böyle çakarlarımız da var. Çaktırma, normalde yetkimiz yok ama o kadar mesaimiz var ya, bir şey demezler. Trafiktekiler tanıdık. İçimiz de güzel. Oo Sülo. <laughs> Sülo sen benim arabaları dağıtıyordun oğlum hep. Bu sefer yakıt parası da vermeyeceğim. Sana kilitledim onu da. Dur bakayım bir çatışma çıksın da ne olacak. Dur telsizi açalım. Show me ten eight. Hadi bakalım. Şimdi yedi oldu zaten. Şeyimiz başladı. Mesaimiz. Ben dokunmuyorum. Oh, arkama yaslandım abi. Güzelmiş ya, Sülo'ya vereyim bol bol diyeceğim de ama bak Sülo da sapıtıyor böyle. Yol kenarlarına araba park ederse geçemiyor. Ben şöyle itekliyorum bunu ya da kenardaki arabaları sileceksin şöyle. Bunları <laughs> geri çekeceğiz. Sil. Bak donut blok diyor. Tamam düz devam et oğlum, düz devam et. Sildim, sakin, sıkıntı yok.
Şimdi sen Sülo nereye git biliyor musun? Grove'a doğru git oğlum. Grove'da bir şey yapacağız. Gece bir devriyesi yaparız. Aracı da park ederiz senin oraya. Haşet etmesinler. Nereye koyalım aracı? Git şöyle yıkamanın oraya park ederiz senin arabayı da. Şöyle git de bakalım.
We've got a four fifteen in Davis.
Ne bu? Arama emri mi? Yok abi biz bekçiyiz.
Units respond code two.
Dur lan yavaş git oğlum, ne biçim sürüyorsun lan? He, kurallara uyuyor oğlum. He, sinyalini ver, aferin. Dur dur oğlum dur, yeni arabayı haşet edeceksin Sülo. Oğlum dengesiz hareketler yapma lan. Tamam lan ben sen devriyede de veririm ha. Harbi diyorum. O arkama yaslandım, keyif ya. Yol ver adama. Korna da mı öttürüyorsun lan?
Sweet Jesus.
Çakar, çakar ha, siren de var değil mi?
Man, the traffic's so bad I want to kill myself.
Sirenin yok mu? He var var. Tamam trafiğe verdim ben plakanı. otuz dört Sülo doksan sekiz elli dört. Görseler bizden sıkıntı yok. Hadi bakayım, kazasız belasız hayırlı olsun araban. Alsat yaparız ya sana, yeni arabalar filan bakarız. Sıkıntı çıkartmazsan bize. Şimdi bana da vereceksin değil mi lan bir tur? Ne oluyor lan?
Attention all units in Mirror Park.
Uh Sülo. Yürü yürü. Shotfire diyor. Çatışma varmış, yürü lan. Yürü yürü yürü. Gidebilir misin lan sen oraya hızlı? Ne oldu? Niye indi? Bin lan bin bin, çatışma çıkmış. Hayda ben geçtim he. Yüz sür. Oo Sülo beyin yaktı. Dur dur. <laughs> Sülo dur. Çakar açıyoruz olay var diye. Neyse ya iptal edelim bunu. Yo hızlı gidiyor. He gidiyor lan harbi. Tamam gidiyor gidiyor. Yürü bakalım bir olay yerine bakalım Sülo. Yardır yardır. Olaya giderken açabilir miyiz çakarı? Açayım mı? Dur lan. Manyak. Bizi de öldüreceksin. Eyvah eyvah eyvah. İşte adamı öldürdün geri zekalı. Ne biçim sürüyorsun, yeni arabayı haşet ettin ya. Bak kızıyor bir de. Hızlı ve öfkeli mi oynuyorsun oğlum, ne yapıyorsun ya? Allah Allah, haşet etti arabayı ya. Bak bundan vermiyorum ben bunu ya. Kendi arabasına varsın yapsana. Ekip arasına haşet ederse ne yapacağız? <laughs> Sür sür yürü. Yürü yürü, çatışma çıktı yürü. Yürü Sülo. Hadi Sülo. Yardırıyordun daha demin ne güzel. Biz gidene kadar adamlar öldü anasını satayım. Östür.
Ya ışıkta bekliyorsun halen gülüm, yürü yürü. <laughs> Sülo sürerse böyle oluyor işte. Geldik zaten Sülo, geldik. Dur arabanın da kenara alayım şöyle, haşet ettin zaten. Gel bakayım. Ne o? Silahlı saldırı dediler, nerede? Grove'da devriye yapacaktık ya. Yakın civarda diyor hani. Uh uh. Nerede lan, bu mu? Eyvah eyvah. Lan yedik mi mermiyi gene? Yedik valla. Sülo. Çabuk lan destek. Heh, geldi mi destek? İlk de gelmiş zaten.
Backup needed in Mirror Park.
Oo. Gene geleneksel bekçi savaşları. Yok. Büyük değil bu o kadar da. Küçük bu. <laughs>
Attention, this is dispatch.
Grove karışıyor daha çok.
We are code four. No further units required.
Çabuk ambulans ambulans. Beni de deşti.
Ambulance. Assistance required in Mirror Park.
Uh, para var cukla. Abi silah çıktı üstünden. Hoş geldiniz.
I got your back.
Eyvallah. Ambulans sal abi buraya. Şu silah sorgusunu yapalım be abi, çalıntı mı değil mi? Bana da ver, bana da ver. Silahını. Lan adam orada, niye bakmadın?
I'll cover you.
Allah Allah. Ne? Silah da bulunamadı dedi, aldık. İptal mi ettin lan orayı? Adam yok mu? Vallahi uzaklaştık diye adam yok olmuş ya. Code four. Tamam gidin. Tüh, neyse. Kiti de artık arabadan alacağız, ne yapalım. Bir bakaydılar adamı, iyi olurdu ama. Neyse. Buradan bir canı yenileyelim. Tamam. İyi. Hadi yürü devreye. Fenerlerle bir Grove şekli. Sülo. Ah, kapın da kopmuş oğlum. Çok güzel. Vallahi nazar değmesin dediğimiz, hayırlı olsun dediğimiz beş dakika yaşamıyor. Bak yenileyeceğim bu arabayı, bir daha dağıtma beni. O ihbarı götürmeyeceğim zaten seni, devriye yapacağız ya. Dur yeniliyorum. Heh, tamam. Çök. Vallahi şekil duruyor arabanın ha. Bende yok ya. Vallahi bende Corolla'yla devriye atmıştık en son. Neyse Grove'a gidelim. Orada dolanacağız. Evet, şimdi Grove'a geldik. Haritada iki tane blip gözüküyor. Onları aldırmayın. Onda bir şey yok. Gene bug'a girdi. Şimdi geldik bakalım. Dur, telsizimiz niye kapalı? Buradan açalım telsizde.
Şimdi Sülo devreye gir. Sülo. Yalnız bu araba çok yakar ha. Bununla hep gezilmez. Benim Corolla az yakıyordu. Hadi bir tane Corolla vardı bölüm üçte. Ben değiştirdim aslında arabayı da. Ne oluyor?
We've got a four fifteen in, uh, Davis.
Gene mi arama var? Aramayı boş ver.
Units respond code two.
Ya ama bak senin birazcık daha akıllanman lazım. Şu park parktakilere arabaları aldırış etme. Onları boş ver. Şimdi nereye gidelim biliyor musun biz? Şurada sarıların tarafına bir gidelim. Senin tarafına yani. Şu sarıların sürülerin oraya bir bakalım. Dur dur dur. Tıklatma oğlum. Ne diyor? Bekle ya. Oraya git bakalım. Orada bakınalım, bir G B T kontrol yapalım. Aranan eleman var mı? Oh güzel bu oğlum valla. Yaslandım arkama. Dur dur, tampon yapma adamı. Az daha güzel sürse veririm ben buna, hep takılsın ya. <laughs> Ya bir ihbara gittik, haşat etti ya arabayı. Dur dur dur. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Oğlum? Aynayı alacaksın gene ha. Git hadi git, bu kadar gelmişsin. Geç artık yani, o kadar geldikten sonra. Yavaş. Yavaş, ne yapıyorsun lan? Kim cam mı kırdı lan biri? Geç geç, devam et, yürü. Devam et. Yavaş, ağır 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 ağır. Heh. Güzel. İyi iyi, takılıyor gene ya. Böyle sakin gezerken sıkıntı yok bak. Sürüyor böyle güzel. Aman trenin altına sokma bizi. Arabası güzel ya. Çakarları da on numara. Çaktırmayın. Yetki yok aslında. Ne oluyor?
Attention Unit one, Adam twelve. We have in Strawberry.
Eyvah. He tamam, bu an şey soygun değil. Canlı silahlı soygun değil. Bir tane abla var. Onu hırsızlık ya- yaparken yakalamışlar. O. Sülo, arabayı çalmasınlar lan buradan. Şöyle koyalım da. Bir de kontağı kapatalım. Vallahi ne şekil duruyor araba ha. Gözüm kaldı ha. Tamam. Gel bakalım şöyle bir bakalım. Gel lan gel.
Gel bakalım şöyle bir. Alarm nereden çalıyor lan?
For an hour and stuff yesterday, yeah.
Gençler.
Go home before you're in a coffin,
İyi akşamlar. Gene içiyorsunuz bakayım. Ne içiyorsunuz?
Damn, man. You don't even know what I went through.
Alkol mü içiyorsunuz gene?
Dog.
At onu at.
Hey, you said it!
At. At. Şş.
Bump into me again, you're gonna bleed, motherfucker.
At onu.
Dog, I'm big kill people in Iraq.
Bana mı diyorsun? Dur. Arıza yapmayın. Kimlikleri çıkartın. Dur, ne oluyor? Ne oluyor?
Citizens report a disturbance in Pillbox Hill.
Telefon, telefon çıkartıyormuş. Kimi arıyorsun? Arama, haber verme kimseye. Bir kimlikleri göreyim. Silah mı çıkartıyor lan dedim. Ne yapıyor? Gelsene lan, ne korktun sen de Sülo. Yapalım şunun bir G B T sorgusunu.
Oye, vato, I can't wait for, you know what?
Var mı üstünüzde yasa dışı bir şey? He?
I gotta get my pump on later, eh?
G B T sanırım.
Simon, güey.
Ne sanırım? Var mı uyuşturucu madde falan bir şey? Hayır diyor. Sülo. Sülo aramaz mısın sen? Yani sen aratamayız seni değil mi? Dur bakalım ben yoklayayım. Böyle bir yoklayayım bakayım üstünü.
Man, those fucking officers at the V A hospital are a bunch of fucking nalgas, dog.
For real!
Bakayım. Taramalı tüfek. Nereden lan bu silah? He? Var mı senin silah taşımaya yetkin?
¿Qué pasó?
Eyvah, buga girdik. Eyvah, yandık, crash yakındır. Kaç tane? Eh, gitti lan, iyi bari.
Damn, man, I've been thinking about going to night school and shit.
Bakalım abi şuradan. Silah taşıma yetkin yokmuş oğlum senin. Şuraya ben bir asayiş çağırayım bakayım.
Backup needed on Carson Avenue.
Sen şöyle kenarda bekle.
Man, I hope the panic can take the fucking penetrator.
Gençler.
You know it.
Şöyle bir kimlikleri bir ibraz edelim bakalım. Bir kimlikleri görelim. Bunun silah taşıma ruhsatı mevcutmuş. Kod iki çağırdım lan, bunlar niye sirenli geliyor? Neyse. Yap abi şunun da sorgusunu. Getir abi arabayı böyle. Niye orada bırakıyorsun? Şöyle getir.
Jesus Christ.
Aktif aranma yok.
Hey.
Abi şu arkadaşın üstünü bir aralım.
I got your back!
Birinden silah çıktı. Taşıma yetkisi yok. Şunu da bir aratın. Şu silahın ruhsatını bir kontrol edelim abi. Var mı yok mu? Bak bundan da taramalı tüfek çıktı. Oğlum hepinizden ne? Çizilmiş bunun üstü. Seri numarası okunmuyor. Ay, tamam abi şu ikisini bir emniyete bir alalım.
You're under arrest! Oh, damn it, dog.
Bu. Gel buraya gel.
An officer in need of assistance for
Gel gel.
Son of a bitch!
Bekle. Sen de, sen de gel. Şş, alo. Kime diyoruz lan?
Ni sabes.
Gel böyle, ver kimlikleri sizde. Siz de verin.
Bak mahalle başında da gene denetim var. Orada da bak birilerini arıyorlar. Sen de ver kimliğini. Abi ondan, ondan da mı taramalı tüfek çıkmıştı? Şundan da taramalı tüfek çıktı. Bakalım. Onun silah taşıma yetkisi vardı.
Citizens report a disturbance in Pillbox Hill.
Ne var lan? Biri sokağa işiyormuş abi. Şuradan gene bir bakalım. İkinci mi? Bu çizik olan. Heh, bu kayıtlı. Bakalım. Çalıntı mı, stolen mı ne? Kenan. Kenan Ritchie. Bakalım Kenan'a. Kenan'ın silah taşıma yetkisi var. Buna bir şey diyemiyoruz. Tamam. Kenan'a sal abi. Kenan devam et. Tamam, bunu ulu orta çok dolaşma böyle silahla. Şu arkadaşların var mı aranmaları? Şunlara da bir bakalım hemen. Siz niye uzuyorsunuz? Mahalleye haber mi salacaksınız?
What's up?
Aranmalar yok, temiz. Bir üst baş araması yapalım. Gene denetimler sürüyor. Şunu ara abi.
Fuck.
Şunu da ben arayayım. Gel bakayım böyle. Tamam, bunlar temiz herhalde. Bakayım. Ha, bundan da uyuşturucu çıktı. Al bunu da al. Sen devam et. Salaydım. İyiydi ama. Neyse. Tamam. Bunu şey yap abi. Bunu sal. Git. Şu ikisini alın abi. Bunları paketleyin.
Assistance required on uh, Carson Avenue.
Bunları götürün abi. Saat kaç o saat? üç etmişiz ha. Süre gel bakalım. Gel. İki kişiyi ayıkladık. Güzel. Evet. Şimdi ağır ağır devam ediyoruz. Sülo çok gazlama. Devam et. Devam et. Temiz buralar. Temiz. Güzel. Dur. Ağır ağır git. Ağır ağır.
We have a four fifteen in Del Perro. Respond code three.
Şu mahalle başındakilerine bir G B T yapalım mı? Cinayet dönmüş. Bizlik değil o. Valla en oluru bu dayılar gözüküyor. Dur şunlara bir bakalım ya.
Şurada bir yerde dur. Çek şöyle. Al kenara bir G B T bakalım. Ulan diyecekler bunlar nasıl bekçi lan böyle Golf yedi ile dolaşıyor. <laughs> Gençler. Bak gördüm orada sizi ulu orta içiyorsunuz. At bakayım yere.
Citizens report a
At
Don't fucking punk me.
disturbance.
yere at.
I'll bust your fucking face.
Söyleme.
Idiot.
Söyleme. Söyleme. Ne diyorsun?
Que pues, ese?
Hey, girlfriend.
Bring it, bitch.
Ne olacak?
Fuck.
Lan
Motherfucker.
You piece of crap.
Pero sinvergüenza.
ulan başlarım size ha. Uh, takkeye uçurdu.
Look at all this drama.
Lan yardım etsene. Uh, uh, uh. Oğlum. Yapma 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 yapma. Şaka yaptı. Ulan şunu Sülo'ya bak. Sallana sallana geliyor bir de ya. Cephe al cephe. Lan. Tablet açıyor. Hayır hayır. Oğlum şu kalabalığa bak. Özel harekat.
Backup needed in Rancho.
Çağır. Çağır. Ananı satayım. Ananı satayım. Sülo arkanda. Ya.
You sorry piece of crap.
Abi şaka yaptım. Şaka yaptım. Ben bekçiyim abi. Bekçiyim ben. Ya oğlum bekçiye de saldırmazsın bu kadar kişi ya. Şuraya haritaya bak oğlum. Sülo. Sülo'nun umrunda değil. Sallana sallana geliyor. Heh, özel hareket abimler geldi. Abi, abi. Gözünüzü seveyim yardım edin. Lan nereye gittiniz şerefsizler? Lan nereye gittiniz? Abi vallahi hepsi buradaydı daha demin. Vallahi bunlar. Hello abi, hoş geldiniz de. Bu var ya bu. Bu bu çok. Bak şimdi bir şey de diyemem. Lan sürü vardı lan burada daha demin. Nereye gitti sürü? Abi kusura bakmayın, emniyete de yığdık buraya ama. Abi vallahi bak. Sor buna inanmıyorsan da. Bu sallana sallana geliyor deyip bizde bile olmadı. Tamam abi sen de git.
Appreciate it.
Eyvallah. Ulan Sülo. Ulan şerefsiz. Ne iş şey yapmıyorsun lan? Yürü gidiyoruz yürü. Beş olmuş. Bırak beni eve. Götür beni eve.
We have a five oh three on um, Little Bighorn Avenue.
<laughs> Abi o kadar adam nereye kayboldu? Bütün harita doluydu. Ayıp ya. Vallahi ayıp ya.
Well, my man sure loves a bustieri. Does Inspector Nichols Um, a little space, please.
Mahalle savaşı çıkıyordu.
Hey, you need to chill, motherfucker.
Ucundan döndük. Ya ne sen ne anlatıyorsun lan? Ne diyorsun lan?
Que pues, ese? Bring it,
Oh, no, they
Uh.
bitch.
didn't.
Gel, gel.
I'll kill you, you piece of garbage!
<laughs> Well, good day to you.
Ee, ee.
I should have stayed my ass at home.
Ne olacak? Arkadaşlarına mı çağıracaksın gene?
Kimlik ver. Tamam yeter bu kadar. Kimlik ver. Dur vurma vurma vurma. Oo tek atacak lan.
I lift every day.
Ya oğlum kimlik ver kimlik. Gece kartalları kimlik. Kalk ayağa <laughs> kalk. Bu sarılar dengesiz vallahi diyorum, mahalle var ya. Bir bakıyorum birden bütün yer yer kıpkırmızı. Grove da aynı gerçi de. Onca adam nereye gitti ya? Bir çatışma kopacak ne güzel.
Wait up!
Ver kimliğini.
Kifflom. Thanks.
Bro. Bu sülo yaramadı vallahi. Şuradan ver bir canım manım yenilensin. Olan gene bana oldu diyeceğim, ne al yedik kırışı gene ya. Ayıp ya. Yok lan yememişiz. Ne oldu bilmiyorum. Ucundan döndük herhalde.
Cannot believe you standing me up.
Tamam yememişiz. Bir siyah ekran geldi, bir dondu.
Back up.
Sonra geldi kendine. <laughs> Sıkıntı yok.
Oh, when you get home, I'm gonna smell your dick.
Tamam bunun bir şeyi çıkmadı. G B T'si temizmiş.
You best keep it in your pants.
Git lan git yürü.
All right, off you go.
Sülü beni eve bırak yürü.
Whatever, liar.
Eee, benim evim neresi ya? He burasıymış.
I mean, Leon.
Apartmandaydık en son, taşınmışız. Yürü götür beni eve. üç kilometre bayağı da uzakmış ya. Sabah ettik zaten. Yol üstünde de çıkarsa bir olay gene bakarız. Aferin. Aferin. Ee, çok güzel. Sen içtin mi oğlum? Ne yaptın oğlum? Ne yaptın geri zekalı ya? Sana yok oğlum araba maraba. Düze çıkartayım bari de götürsün bir şekilde. <laughs> Ulan arabanı düzelte düzelte kaynakçı yaptık benim iyice ha. Niye daha demin yardım etmedin bana? Baktım sallana sallana geliyor. Hiç silah bile çıkartmamış. Ulan burada arkadaşına sıkıyorlar.
Hey, let's meet up next week.
İnsan bir silah doğrultur ya. Neyse sabah ettik zaten. Bak taktırdın arabayı yine. Bu bölüm daha çok Sülo'nun araba sürmesine odaklı bir bölüm oldu. Dışarıda pek fazla olan yaşanmadı. Yaşanıyordu da ucundan döndük. Ekip, ekipleri yığdık. Bir baktım yok olmuş hepsi ya.
Citizens report a disturbance.
Nasıl oldu anlamadım. Niye sildiyse o kadar ekibi. Ne güzel özel hareket abimlerin yanına koşmuştum. Karışacaktı piyasa. Yardır hadi yardır. Yardır. Oo bu benim eve gidene kadar.
Evet. Bu bölümü de sabah ettik abi. Sülo'nun araba sürdüğü <laughs> günleri de gördük. Şimdi benim ev normalde aşağıdaydı. Apartmandaydık. Ben de müstakil eve çıktım. Sülo güzel bir Golf almış. Ben de bakacağım kendime. Ben de bir araba alırım. Bu bölüm süremedik ama ya Sülo'nun arabayı. Vermedi bize Sülo. Neyse başka bir bölümde canını okuruz. <laughs> Allah çok isteyenler vardı. Anca bu şekilde yapabildik. Biraz dengesiz sürüyor ama. Yani Sülo yani. Ayarsız Sülo adı üstünde. Yavaş yavaş. Adı üstünde ayarsız Sülo. İsmine yakışır bir şekilde sürüyor. Yalnız arabası güzel. Gözüm kaldı. Biz de güzel bir şey alalım. Şimdi benim eve getiriyor Sülo. İyi güzel. Normal dolaşmalarda gene iyi ama ya.
I met this girl on a four five nine call. She's the victim's roommate. Hot as hell.
Ne oldu?
I told her I may need to question her again.
Bak söyleniyor bizimki.
You said it.
Evet Sülo. Saat yedi ettik. Eline koluna sağlık. Araban da güzel. Böyle çakarlarına bakalım son son. Kazasız belasız güle güle kullan. Al sat gireriz zaten sana ya.
Hey, I haven't seen you at the Epsilon training. You okay?
Az öte az öte. Şura benim ev. Benim ev bura. Heh. Gel vedalaşalım son son. Gel lan. İnmiyor mu? Arabadan mı selamlaşacaksın? He. Hadi. Kazasız belasız. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi sen de eve git. Ben de gidiyorum eve. Hadi şöyle uğurlayalım seni.
Take care.
Hadi görüşürüz. Bir gazla bakayım. Yapıştır. Yok. Gidiyor sakin sakin. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu videoyu böyle bitirelim. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.